Yanaydı. Benim biraz az taşım var. Bu, bu şah mı?
Aha, bir adım gider. Şu vezir, şu şah.
Hı. Çapraz gidiyor mu vezir?
İstediği yöne gidebiliyor.
Bir tane mi? Yoksa çok sayıda mı?
Bak bu bir tane gidebilir. Bu istediği yöne mi öyle? Çapraz, düz,
Ha.
Şöyle, şöyle,
yatay.
Şu Suat Paşa haberlerini dinleyelim ya.
şöyle falan gidebiliyor mu?
Yok.
Nerede şey?
Tamam.
Çaprazda öyle bir şey yok.
Efendim?
Dare dare.
Ama şah ve mat yaptım.
Şu Suat Paşa haber...
Ee? He, önce sıkıştıracaktın öyle. İmk imkansız hamle olur o zaman.
Sıkıştırdım ya. Sıkıştırdım ya. Sıkıştırdım ya.
Sonra nasıl bir gülüş ya?
Ay çok hoşuma gitti.
Sıkıştırdım ya seni Batu.
Sıkıştırmadın.
Sıkıştırdım.
Eğer ben böyle gelirsem böyle gider.
Sıkışan varsa tuvalete gitsin.
Tamam, oynayalım.
Yine de sen oynamıştın.
Bana ne? Oynamamıştım. Ama o zaman o zaman olmaz.
Oynamıştın.
Önce sıkıştıracaksın, sonra yapacaksın.
altmış doğumluymuş ha.
Sıkıştırmıştım.
Sıkıştırmamıştım. Ben böyle gidersem bir şey yapamazsın.
Sıkıştırmıştım, şah ve mat dedim.
Volkan bir sonraki hamleyi düşündü ama sen?
Koruma altında değildin.
Ya arkadaşım bir de oynayalım.
Hayır öyle.